Yok. Mümkünü yok o değildir. O öldü. Bir yanlışlık var bu işte.
Şşş, anne, biz de çok şaşırdık. Mehmet çok etkilenecek bundan. Of ya, of. Nereden çıktı şimdi bu?
Bir daha arasana neredeymiş?
Geliyormuş işte anne, çok üstüne de gitmeyelim.
O kıza falan gitmemiş, eminsin değil mi?
Yok sanmıyorum. Bir yanım o kızın Nihan olmasına imkansız diyor. Bir yanım da... Eğer oysa neden saklandı ki bu kadar sene?
O kız Nihan değil. Nihan öldü gitti. Onun olması imkansız, anladın mı? Sen böyle yaparsan Mehmet'in aklı büsbütün karışır. Hem... Gel kızım gel. Nasıl, dinlenebildin mi biraz?
Dinlendim. İyiyim Şeref anne.
E, Mehmet dolaşmaya çıktı. Ama konuştuk yolda. Birazdan geliyor.
Biliyorum mesaj atmış.
Ee, Rukiye söyleyeyim de bize güzel bir kahve yapsın ha?
E, likör de getirsin ha?
Yok bana yapmasın Pınar. Ben biraz dışarıya çıkacağım. Hava almak istiyorum.
Dur bekle, paltomu alıp ben de seninle geleyim.
Yok ben yalnız gitsem daha iyi. İyi akşamlar.
Gitme anne, tamam.
Gümüş. Kızım. Sen sakın kendini üzme. O kızın Nihan olması mümkün değil. Hayat işte, insan insana benzer. Mehmet için de her şey geride kaldı çoktan, inan çocuğum. Sen Mehmet'in karısısın, benim de gelinimsin. Bu saatten sonra bunu kimse değiştiremez. Siz de aranıza hayaletler sokmayın, tamam mı çocuğum? Hı?
Mehmet, bu bizim şarkımız olsun mu ne olur?
Olur.
Ama sen de istiyorsan.
İçinde sen olan her şeyi istiyorum.
Eve girelim de hemen bir makarna suyu koyalım Orhan. Canım nasıl makarna istedi anlatamam.
E daha demin döner yedin Rukiye'm. İyi akşamlar abla.
Gümüş abla, geldiniz mi siz?
Erken döndük biraz.
Ee, sen nereye bu vakit?
Ben biraz dolaşıp geleceğim canım.
Çok soğuk Gümüş abla. Nereye gideceksen ben bırakayım.
Yok sağ olasın taksi çağırdım.
Abla, yine bir şey mi oldu? Gel bak birlikte makarna yer sohbet ederiz. Ya da bir kahve yaparım sana. Fal da bakarım.
Yok sağ olasın biraz hava almam lazım benim, tamam. Hadi görüşürüz.
Aman ya, yine bir şeyler var bal gibi işte. Söylemiyor ama.
Öyle küçük bir yerden gelip buralara ayak uydurmak kolay mı Rukiye? Sefası da çok cefası da. Hadi gel.
O da dağıldı şimdi. Allah kahretsin. Bu kadar seneden sonra her şey yoluna girmişken.
Kimin için? Evet, Mehmet için yoluna girmiş, evlenmiş, barklanmış. Bu aşk senin hayatına mal oldu Nihan. Ne yoluna girmesinden bahsediyorsun? Bana kalırsa gördüğün anda her şeyi anlatmalıydın. Çok yanlış yaptın, çok.
Bunun kime ne yararı olacak abla?
Sana. Artık biraz da kendini düşünür müsün lütfen? Tamam, bunca yıl saklandın ama bak bu tesadüfün bir anlamı yok mu sence?
Mehmet de hep benden kaçamazsın. Bizim birlikte olmamızı hayat istiyor. Biz birbirimize aitiz derdi. Çok haklıymış. Ne yaparsak yapalım kaçamadık işte. Yine hayat buluşturdu bizi. Zaten ilk gördüğüm an demiştim. Ben bu adamla evleneceğim. Çocuklarımın babası bu adam olacak diye.
Affedersiniz.
Korkuttunuz beni.
Özür dilerim. Ya inanın hayatımda ilk defa yapıyorum bunu. Ama peşinizden gelmezsem hayatım boyunca pişman olacağımı hissettim.
İki tane güzel söz söyleyip beni tavlayacağını mı sandın? Şu Yunan tanrısı havaların bana sökmez. Başka kapıya.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye. Pardon. Sadece bir şey söylemek istiyorum. Hem bana nasıl baktığını gördüm, inkar etme.
İyi, söyle ne var?
Benden istesen de kaçamazsın artık. Çünkü bizi hayat buluşturdu. Mehmet. Hadi ama. Her gün karşına Yunan tanrıları çıkmıyor herhalde.
Ukala.
Bana sakın arkanı dönme. Çünkü vazgeçmeye hiç niyetim yok.
Peki şimdi ne yapacaksın?